İlk düdük geldi, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Abdülkadir verdi pasını Nwakaeme. Tekrar Abdülkadir. Çalımı attı sağ kanatta Visca boş. İki oyuncu arasından Cornelius. Nwakaeme. Abdülkadir koşuya devam etti. Ona doğru Abdülkadir alamadı önüne. Son anda Şehiç. Puanç. Siopis. Cornelius vücut hareketiyle aldı topu önüne, kurtardı rakibinden. Abdülkadir geliyor, Visca geliyor. En arkaya doğru Visca aldı önüne. Visca! 13. dakika. Yine sahnede. Trabzonspor 1-0 önde. Cornelius'un goldeki payı çok büyük. Edin Visca. Ocak 2019'dan bu yana ilk kez Spor Toto Süper Lig kariyerinde üst üste 3 maçta gol atma mutluluğu yaşıyor Edin Visca. Yay üzerinde Konyaspor'dan kimse yok. Abdülkadir sıyrılmak istedi. Skubic yatarak müdahale. Yerden pas. Guilherme kaleye baktı. Guilherme dışarıya. Siopis baskı altında, yerde faul. Siopis hemen kullanmak istedi. Eli cebine gitti hakemin, maçtaki ilk kart. İşte bu pozisyonun ardından. Şimdi Nwakaeme. Yine 4 oyuncuyla geldi Trabzonspor. Bakasetas'la katıldı, 5 oldular. Bakasetas döndü Visca'ya. Guilherme dokundu. Bir kez daha Bakasetas. Bakasetas dışarıya. Orta geldi. Cornelius vurdu direkt dışarıya. Andreas Cornelius. Atağın içinde Abdülkerim. Bytyqi ortayı yaptı. Rahmanovic geldi oraya, sekti. En arkaya doğru gitti. Oyun alanının dışına çıktı top. İşaret geldi. Bakasetas geldi. Bakasetas direkten dışarıya. Anastasios Bakasetas. Trabzonsporlu oyuncular hakemin yanındalar. Mihalak. Bakasetas kazandı topu. Bakasetas vurdu. Şehiç. İki hamle. Rahmanovic'i geçti top. Edin Visca yine Cornelius'a, bu kez kademede Adil. Sarı kart.
Konyaspor'da sarı kart gören ikinci isim Abdülkadir Ömür. Visca tekrar Abdülkadir'in önüne doğru. Abdülkerim peşinde. Yardımcı hakemin uyarısı var. Faul. İşte Abdülkerim ve Abdülkadir. Edin Visca ortayı yaptı içeriye. En arkaya Nwakaeme yükseldi, dışarı gitti. Canini bir şans topu buldu önünde. Canini çekti soluna. Nwakaeme'ye bıraktı. Açı kayboldu. Nwakaeme yetişti topa. Barış geldi karşısına. Nwakaeme şık hareket. Nwakaeme şut açısı arıyor. Kapandı önü. Yine Nwakaeme. Bir kez daha Barış. Top hala onda. Nwakaeme yıkılmadı. Bir çalım daha çevirdi. Şut ve gol! 67'de fark 2'ye çıktı. Nwakaeme golün asistini yaptı ama gerçekten çok çok büyük payı var bu golde. Trabzonspor 2-0 önde. Golün ardından sakatlık yaşıyor. Ceza sahası içinde Edin Visca. Takım arkadaşları onun yanında. Edin Visca hem Trabzonspor'un hem kendisinin ikinci golünü attı. Ayakta kaldı Nwakaeme. Çevirmek istedi, Barış çıktı karşısına. Tekrar aldı. Baktı içeriye. Bu topu Visca'ya verdi. Visca fileleri gördü. Boş alana doğru taşıdı. Barış katıldı hata. Hamilton bıraktı ona. İçeride Cikalleshi var. Hamilton baktı. Ortayı yaptı. Rahmanovic, kaleci Uğurcan. Çok iyi kapattı açıyı Uğurcan. Köşe vuruşu kullanılıyor şimdi. Orta. Yükseldi Marek Hamšík. Yerde kalan bir Konyasporlu, bir orta daha ceza sahası içine doğru. Bir voley, harika bir gol. Süper gol. Sokol Cikalleshi. 83'te aradaki fark 1'e indi. Göğsüyle yumuşattı. Nefis döndü, golü attı Cikalleshi. Tebrikleri kabul ediyor Sokol Cikalleshi. Oyuna sonradan girip Konyaspor'un golünü attı Cikalleshi. İşte gol. Hamilton çekti önüne. Şimdi Endri Çekici. Döndü sol kanada. Zymer Bytyqi. Bytyqi çekti sağına. Bytyqi dışarıya. Çok kalabalık ceza sahası çevresi. Barış ortayı yaptı. Sokol Cikalleshi geçti. Bir kafa Uğurcan. Trabzon'da son düdük geldi değerli futbol severler. Trabzonspor 2, İttifak Holding Konyaspor 1. O kalabalıkta İlhan Hoca da o bölgede çıkan bir kırmızı kart.